Daha kazandı Gürbağ Grup bu dakikalarda baskısını iyice arttırıyor. Mücadelede öne geçebilmek için derken köşe vuruşunda kaptan ileriye çıktı. Selami GİB Teknoloji'de Deniz. Destekte geldi Emre'den. Şimdi Mehmet bir plase, enfes bir gol. Mehmet Emin savunma arkasında bir çalım. Deniz vurdu. Top dışarıya çıktı. Ceza sahası içine baktı. Ortası Orkun diye bir kafa vuruşu. İstedi Ozan Erkmen topu çalmaya başardı. 3'e 1 pozisyon. Savunma arkasına Orkun Türkoğlu tek topla golü bulmayı başardı. GİB Teknoloji. Mehmet Emin önünde bulduğu sert vurdu Akın. Ayaklarıyla çeldi. Son önüne Deniz. Çapraza kadar indi. İki oyuncu karşılamıştı. Şimdi İbrahim'in şutu top ağlara gitti. İbrahim Kaparoğlu oldu. Deniz Yıldız harika bir top Emre, kaleci Akın. Ozan. Ortası arka direk Orkun Türkoğlu. Kendisinin ve takımının ikinci golünü kaydetti. Pasını aktardı. Orkun Türkoğlu sıyrılamadı, atak devam ediyor Ozan Erkmen. Ceza sahası içinde pasını aktardı. Onur'un golü 3-3. Evet, paslaşarak kullandı Murat'ın şutu. Arka direğe doğru Deniz Yıldız. Ters kanada açılan top Deniz, göğüs kontrol. Sağına çekti, Ozan kaldı karşısında, sıyrıldı. Pası içeriye doğru Emre Özar. Gürbağ grubu bir.